Söyleyelim. Bu ne lan? Üf, oğlum bu sayfalarla ne yapacağız biz Eray ya?
Kanka çok ağır şeyler olmaya başladı. Ben Necat.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Eray ile Kemal'in papara kavgası.
Ben bugün bilgisayar topladım da.
Bu yetmiş beş kime diyecek bana?
yetmiş beş lira ver ödeşelim.
Şimdi sen yüz lira verdin, ben sana yirmi beş lira mı almış olacağım?
yetmiş beş lira ver bana.
Ay niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. yirmi beş niye vereceğim sana? yetmiş beş niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum. Senin gideceğin yer Kumkapı'dan Samatya. Ben bir dünya yol dolaştım. yetmiş beş lira yaz. Bunu kim ödeyecek şimdi bana? Bu yetmiş beş kim ödeyecek bana?
Çok iyi ya.
yetmiş beş lira ver ödeşelim.
Bugün bir şey daha gördüm. Çok hoşuma gitti. Dur göstereceğim. Bir dakika. Bu ne lan?
Şu attığımı da aç bu arada sonra.
Gelen kutusunun yine benim gelen kutusu buglanmış ya. Eray çok <laughs> mesaj geliyor da biliyor musun? Bu gelen kutusu.
Ya siktir git artık ya.
Vallahi diyorum lan, coşuyor gele.
Oğlum bana hava atmayı bırak ya, Allah Allah, tamam.
Oğlum coşuyor, ne yapayım ki? Sevenler, sevenlerimiz var.
Manyak amına koyayım. Bana her dakika bir artistlik peşinde ya.
Vallahi yapacak bir şey yok oğlum, ne yapalım yani bizde de hani bu parıltılı hayatı da biz mi seçtik yani?
Tamam kanka.
Evet biz seçtik tamamen. JPEG.
Tamam ama. Kardeşime Allah daha çok versin.
Heh şu sayfa şu sayfa. Kıskanma lan aç köpek.
<laughs> Ya manyak amına koyayım bu ya.
<laughs> Heh bu bu bu. Dur iki tane var hatta.
Yiyen kadınlar sakallarında özgürlüğü olan adamlardan hoşlanırmış.
Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah
Bir bu bir de şu çok iyi. iki bin yirminin özeti arkadaşlar bu. iki bin yirmi hepimizin hayatında şöyle bir efekt bıraktı.
Geldik geldik binin.
Ocak, Şubat, <laughs> Mart, Nisan doğrulmaya çalışıyoruz. Mayıs.
Bin bin.
doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya.
<laughs>
Allah belasını versin ya.
Geldik geldik.
<laughs> Oğlum, oğlum aşırı iyi ya. Çok iyi. Bu meme var ya, bu tutar ha, ben size söyleyeyim yani.
Kemal.
Bu, bu hatta baya iyi izleyin lan.
Attım bu arada sana bir.
Bir ay içinde şu mimi izleyin yani, onu da söyleyelim. Drop'unun da anasını sikeceğim şimdi.
Tamam kanka.
Oğlum bir takılmayın drop drop diye. Beni de tribe sokuyorsunuz ya. Allah Allah.
Ananı sikeyim oğlum, bu ne?
İzle izle.
Lan! Aa! Lan! Aa! Ya oğlum siz hasta mısınız amına koyayım? <coughs> Nefesim kesildi.
Bravo! Helal.
Bu ne lan Eray? Bu ne, neyin sunuculuğunu yaptın sen?
Ben bizim büyük ödüllü beş yüz T L ödüllü turnuva var ya.
Ya orası büyük ödüllü diye koymuş.
Onun sunuculuğunu yaptım.
beş yüz T L ödül koymuş çocuklara. yirmi beş yirmi beş paylaşıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Onun sunuculuğunu yaptım oğlum.
Sen bu
Baksana amına koyayım.
millet var ya, iyi yiyorsun sen ha.
<laughs>
Oğlum toplu olunca güzel para da kaça bölüyorsun o parayı? beş yüzü kaça bölüyorsun?
Lan beş yüzün altında a- vergi ve K D şey de var yani haberin olsun. Böyle
<laughs> Onlara iki yüz elli falan gidiyor, ben onu söyleyeyim yani.
iki yüz. <laughs>
Harbiden diyorum, iki yüz elli falan bir takıma gitse. Oğlum beş yüz gitse bile beş kişiler zaten yüz elli lira alıyorlar lan. Adamların yaktığı elektriğe değmez amına koyayım. <laughs>
Oğlum. <laughs> Oğlum ben dedim büyük ödül diye amına koyayım ama bir sonraki bayağı büyük ödüllü kanka.
Adamların ekran kartının yaktığı elektrik daha çok harcıyor oyunda, emin ediyorum bak. Insta etiketlere baksana.
Bir sonraki bayağı büyük ama.
Baba Insta etiketlere yayında bakamıyoruz. Burada çok tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Şöyle ben kenarda bakayım. Buraya çekeyim.
Yo ben her yayın bakıyorum.
Aga selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam Ali'cim, hoş geldin.
Aleykümselam.
Ee, hoş buldum. Allah'ın selamını almayı öğrenmişsin kendine sen.
Aleykümselam.
Bak şimdi de laf söylüyorsun. Ya bak adam şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ali Bay ma ne yapayım? Ali banyo mu yapıyor?
Ali banyo mu yapıyor ne ya?
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark. Daddy shark do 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 do.
Bunu ne ara çektiniz lan?
Ee,
Kanka ben çektim ya korona sonrası.
ben bunu nereye attım ki?
Bomba bir video var oğlum.
Aliko yengemiz nasıl ha?
Yeter lan şu videoyu izleyelim. Aa bir dakika.
Hangi oda?
Ne oğlum, Neco izlemiş.
Kanka beni sikecek ya.
Lan kaç. Dur dur dur. Şey indir.
Bisiklet bu hayatta ya.
Oğlum bak drop giriyor. Tam bir şey göstereceğim. Drop giriyor lan. Ha bağırınca geçiyor, gördünüz mü? Nasıl kızdım ama düzeldi. Tamam gençler, sıkıntı yok. Ha alfa aynen. Oy. Drop girdi ananı götünü. Pardon, özür dilerim.
Ama yani neden böyle bir drop giriyor anlayabilmiş. Eraycığım neden giriyor olabilir bu drop sayın?
Kanka şöyle bir olay varmış galiba. Twitch serverlarında şu an hani çok bir yüklenti şeyler falan olunca tabii ki de ondan dolayı.